Bugün on Haziran iki bin yirmi ve Doğu Akdeniz'de bugün sıcak olaylar gerçekleşti. Türkiye uzun süredir Libya'ya askeri sevkiyatlar gerçekleştiriyordu. Bu sevkiyatları diğer videoda anlattığım gibi bir süredir kargo gemileri yerine hava yoluyla yapıyordu. Türkiye hangi yolu mu tercih etti? İşte bunu. Türkiye sadece bir haftada Libya'ya sayısız kargo uçağı gönderdi. Fakat on Haziran günü Türkiye yeniden deniz yoluyla Libya'ya sevkiyat göndermeye karar verdi. İstanbul'dan yola çıkan Çirkin kodlu Türk kargo gemisi Doğu Akdeniz'e doğru ilerliyordu. Çanakkale Boğazı'ndan geçti, Akdeniz üzerinden Libya'ya gidecekti. Bu sırada Yunan savaş gemisi Spetsai bu gemiyi fark etti ve bölgeye doğru ilerledi. Yunanistan kaynaklarına göre Yunan savaş gemisi bu kargo gemisinin ağır silahlar taşıdığı için takibe aldı. Ve Yunanistan'a ait savaş gemileri Türk kargo gemisine doğru ilerledi. Fakat Türk kargo gemisine üç Türk savaş gemisi refakat ediyordu. Yine Yunanistan kaynaklarının belirttiğine göre Avrupa Kuvveti'nin İtalyan komutanı Yunan savaş gemisinin komutanına bir helikopteri çıkarmasını ve gemiyi kontrol etmesini emretti. Yunanistan'a ait helikopter Türk kargo uçağına doğru ilerledi ve yakınına geldiğinde Türk savaş gemileri de kargo gemisinin çok yakın mesafesinde bekliyordu. Yunanistan'a ait helikopter Türk kargo gemisinin yakınına geldiğinde Türk savaş gemilerinden şu anons geçildi. Bu kargo gemisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti koruması altındadır. Bu anonstan sonra Yunanistan'a ait helikopter bölgeden ayrıldı ve Türk kargo gemisi ve ona refakat eden Türk savaş gemileri Libya'ya doğru ilerledi. Bu olayın ardından Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar şunları söyledi. Yunanlıların Türkiye ile savaşmak isteyeceğine ben matematik olarak uygun olmadığının altını çizmek istiyorum. Mısır Genelkurmay Başkanı ise şunları söyledi. Mısır ordusu bütün sınırları koruma altına almak için çalışıyor. Bu olaylardan sonra Türk kargo gemisi Libya'ya ulaştı. Libya'daki ve dünyadaki diğer gelişmeleri bu kanaldan takip edebilirsiniz.